Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yenibosna'nın ünlü Vadi Lokantası'na geldik. Bugün mercimek çorbasını deniyoruz. Şimdi arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar çorbamız geldi. Yemeğimizi set halinde söyledik. Set halinde söyleyince çiğ köfte geliyor. Peyniri geliyor. Soğan, sarımsak, domates, biber.
Çek şuraya.
Efe'yi çekiyoruz. Çiğ köfte yiyor. Afiyet olsun.
Oğlum harbi buranın çiğ köftesi güzel ha.
Şimdi arkadaşlar çiğ köfte gördüğünüz gibi acı sosları da getirdik. İşkembenin yanına gidiyor da biz mercimekleri de deneyeceğiz.
Beni çok beni çek.
Evet Efe, söz sende.
Normalde böyle hani kebapçılarda falan e, çiğ köftesi güzel olmuyor. Dönercilerde falan. Ama buranınki harbi güzel.
Ya abi zaten ulan eşkili tutu el yapımı gibi duruyor. Cidden güzel. Zaten çorba çorba bayağı iyi, orijinal.
Bir de acı böyle.
Şimdi bir yemek tadımı da yapacağız. Şimdi, şimdi arkadaşlar sette neler var söyleyeyim mi öncelikle?
Ver sen.
Şimdi lavaş bir şey, ekmek mi? Bu. Ah, şöyle verelim. Şimdi arkadaşlar sette öncelikle domates var. Hı- hıyarı var. Acıları getiriyor, biberleri getiriyor. Şöyle lavaş getiriyor, sıcak fırında pişmiş. Yeni yapıyor bunu, pide getiriyor. Çiğ köftesi var ve çorbası var. Şimdi çorbamın, çorbanın kıvamı çok iyi gerçekten. Çorba normalde çoğu lokantadaki mercimek çorbaları fason füson arkadaşlar. Harbiden yani yalan değil. Ama bu adamlar harbiden yani kıvamını iyi tutturuyor. Şöyle, şöyle hatta biraz netleyeyim. Kusura bakmayın. Hıçkırık tuttu, bir tane atom attım ağzıma, biber. Bayağı yaktı. Şöyle görüyorsunuz, süzme mercimek çorbası diye geçiyor. Fiyatı on lira arkadaşlar. Şimdi bir de menü haline söyledik. Şu gördüğünüz gibi şunlar geldi. Bunun da fiyatı on beş lira. Toplam yirmi beş liraya geliyor yani iki çorba. Eğer su mu içerseniz size kalmış.
Dur dur.
Efe'yi izliyoruz şimdi. Efe abi ne yapıyorsun Efe? Yapıştır abi. Tereyağısına banıyor.
Allah Allah.
Oğlum alacaksın inşallah bugün. Hadi. Tereyağısına banıyor abi. Lavaşın içine koydu, sıcak lavaşın içine tereyağı, peynire. Ağzına getiriyor. Yemek gurmesi olan arkadaşlar bilir. on numara bir şey oluyor. Cidden denemenizi tavsiye ederiz. Şimdi ben çorbaya tadacağım arkadaşlar. Ve
Hı hı.
şimdi arkadaşlar öncelikle bir tadımı söyleyeceğim. Ee, içine atom acı koydum bayağı. Yerine o işkembe gider abi, onu koymayacağım. Mercimeğe gitmez.
Güzel ama.
Koyarım, az koyarım da. Şimdi gördüğünüz gibi mercimek çorbamızın içine atomlar
Yok amına.
Bir de karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun postası ayrı oluyor, şey oluyor. Posta dediğimiz şey o ağza gelen tat oluyor. O cidden lokantalarda geldiği zaman kötü oluyor abi. O yani o mercimek çorbasını ayrı bekleme. Çünkü bu yemek müşteriye hitap ediyor. Güzel olması lazım. Postada olmaz abi.
Nasılsın güzel abi, iyisin?
Şimdi deniyoruz arkadaşlar çorbamızı. Biberler bir kere zaten çok acı biberler abi, yani yalan değil. Bu arada restoranın yerinde Yemek Bosna Vadi bulabilirsiniz. beş yol üzerinde güneşli. Çorbanın kıvamı çok iyi abi. Ne tuzu eksik ne şey eksik. Harbiden adamlar yapmış. Yalan yok. Cidden e, ellerine sağlık diyorum. Çünkü güzel olmuş yani. Kötü olsa abi zaten yemeyiz.
Sana demedim bu
Bir de yedi yirmi dört açık.
Yani Efe, Efe zaten burada oturuyor evi. Biz burada kaç kere yedik. Adamlar hiç bozmuyor lezzetini. Hep aynı. Zaten bonkörler biliyorsunuz.
Tamam, geçerken Feyzi buradadır.
Porsiyonu bol tutuyorlar.
Feyzi de gider karşılaştığında alacaklar, sana verecekler.
Ve yanında bir sürü sos geliyor. Onun dışında arkadaşlar diyeceklerimiz öyle aile bir lokantası, aile lokantası yani öyle serserilik yok, bir şey yok.
Tamam. Bir de dükkanda bir tane tavuk var, bir de sana gösterecekler.
Yani yiyeceklerimiz bunlar.
O da fazla sallanıyor.
Şimdi arkadaşlar çorbamızı tattık.
Ücreti, ücreti neyse, he, ücreti neyse vereceğiz oğlum.
Bir de çiğ köftemizi tadıyoruz. Şöyle çatal alalım, kibarlık yapalım. Video. Şimdi çiğ köfteyi koyduk abi.
Sağ olun.
Acı mıydı Efe çiğ köfte, sen söyle.
Tamam oğlum.
Biraz.
Yavaş yiyelim. El yapımı oldu buradan böyle. Kebapçıların lezzetiyle farklı var. Cidden güzel çiğ köftenin kıvamı da yüksek olmuş. Bu markalardaki gibi beklemeyin ama lezzeti o sestekine benziyor çiğ köftenin. Söyleyeyim arkadaşlar. Bu lavaşımız sıcak lavaşın içine biraz da tulum peyniri, tereyağı koyalım.
Ben bir
Çorbayı şimdi bir böyle deneyeceğiz.
bir tane ben bir tane
Cidden gel, gelmek isteyen arkadaşları bekleriz.
Bu şeydir ablama.
on numara kıvamlı bir restorandır. Ben size zaten girişini de çekeceğim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İş yok, iş biraz. İş.